Mustafa Levent Bilgen, Türkiye'nin önde gelen diplomatı ve uluslararası başarıları. Merhaba, bugünkü videomuzda Türkiye'nin önemli diplomatlarından biri olan Mustafa Levent Bilgen'i ele alacağız. Kendisinin kariyeri, başarıları ve uluslararası arenadaki rolü üzerine bir yolculuğa çıkacağız. Mustafa Levent Bilgen, bin dokuz yüz altmış yılında Ankara'da doğdu. Türkiye'nin yetiştirdiği önemli diplomatlar arasında yer alan Bilgen, uzun yıllar boyunca ülkemizi yurt dışında temsil etti. Bilgen, bin dokuz yüz seksen üç yılında Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun oldu. Diplomatlık kariyerine Dışişleri Bakanlığı'nda başlayan Bilgen, bin dokuz yüz seksen beşte Dışişleri Bakanlığı'na katıldı ve yıllar içinde birçok kritik görev üstlendi. İlk büyükelçilik görevini iki bin on bir yılında Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de üstlenen Bilgen, burada iki bin on altı yılına kadar görev yaptı. Bu dönemde Türkiye-Azerbaycan ilişkilerinin güçlenmesine büyük katkılarda bulundu. iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında ise Türkiye'nin Ottawa Büyükelçisi olarak Kanada'da görev yaptı. Mustafa Levent Bilgen, diplomatlık kariyerinin yanı sıra iki bin yirmi yılında Cumhurbaşkanlığı Güvenlik ve Dış Politikalar Kurulu üyeliğine atanarak Türkiye'nin dış politika stratejilerine katkı sağlamaya devam etti. Eğitimine önem veren bir diplomat olarak Bilgen, İngilizce ve Fransızca dillerine hakimdir. Bu yetkinliği, uluslararası toplantılarda ve görüşmelerde Türkiye'nin çıkarlarını etkili bir şekilde savunmasını sağlamıştır. Bilgen'in kariyerindeki bu başarılı adımları ve Türkiye'nin dış politika sahasındaki önemli rolünü vurgulayan pek çok kişi, onun Türk diplomasi tarihine önemli katkılar sunduğunu ifade etmektedir. Videonun sonuna gelirken, Mustafa Levent Bilgen'in kariyerine dair daha fazla bilgi edinmek için yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyoruz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.